Free Fire silip yeniden yükledim. Bu Free Fire'da nasıl pro olduğumu göstereceğim. Maalesef bugün Adem yok benim. Bugün Adem yok. Şimdi giriyor oyuna. Girmeyebilir. Daha yeni silip yeni yükledim. Sildim. Yeni yükledim demek istiyorum. Bugün çok heyecanlıyım. Free Fire'da adamın kafasını koparırım. Arkadaşlar. Şimdi geliyor. Şimdi arkadaşlar bugün Free Fire'da başladık. Aha girdi lan oyuna. Başlar başlamaz girdi arkadaşlar oyuna. Dur şu mobizen suda dursun. Şimdi geliyor. Çok mutluyum bu oyun için. Ben gireyim daha. Arkadaşlar siz de bana arkadaş istek atabilirsiniz. Benim kanalıma gelip girip biliyorsanız. Ya. Burada arkadaşlar bugün prolaşacağım. Pro nasıl olunuyor size öğreteceğim. Arkadaşlar. Size başlıyoruz. Yani girir oyun girir. Ben yakında bu adamı mı alsam diye düşünüyorum arkadaşlar. Atlıyoruz. Diyorum kardeş ben bu tuz. Düşebiliyorum böyle atlanıyor biliyorum. Şimdi atlamıyorum. Saçma gitmiyor bu kız. Şimdi haritaya ilerlemedim. Dur yere atalım arkadaşlar. Hoba paraşüt atacağım şimdi lan. Adam iniyor mu yok. Burası temiz alan. Hep buraya geliyorum. Aha su karşıymış. Bu tarafa vardır. Dedim. Varmış mı? Yok. Akınlarda vardır belki diye düşünüyorum. En yakın. Aha adam indi arkadaşlar. B planı kullanacağım. Adam indi yumruktan öldüreceğim. Tabanca da öldüreceğim. Tabanca bu arada arkadaşlar. Tabanca da adam öldürüyor. Sonra ben alacağım. Sonra eğilip alalım. Dur bir ses vereyim. Adam gelecek mi? Mermisini doluşsun alın. Adam gelsin silahtan öldüreceğim. Bakalım. Adam beni vuracak korkuyorum. Şuraya çıkalım. Adam gösteriyor. Bak silah gösteriyor bize. En sevdiğim silahı buldum. Arkadaşlar bu kanala 1 milyar like istiyorum. Ay, 1 like demek istedim. 1 milyar like olsun.
Tamam. Adam yakınlarda. Dur diye düşündüm. Bak bu silah bırakmış. Dürbün seviyorum, iyi. İyi dürbün. Silahtan da istemiyorum, bu silah daha iyi ondan. Anam. Arkadaşlar yorum yazın bu silah iyi mi diye. Bu silahı ben çok seviyorum bence. Sundurburuk iyi. Ya bir mobizen doğru doğru dur ya. Niye bunu bırakıyorum ben? Ben bunu bırakmam, bu benim hayatımın silahı. Al şunu dürbün. Çık. Benim silahlarım herkes olur. Bu silah kodu bak. İyi de almıyorum. Adamı gördüm arkadaşlar. Anam arkamdamış. Hadi sık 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 sık. Ben hemen öldürebiliriz. Siper alacağım şurada. Kız buraya girdi değil mi arkadaşlar? Selamun aleyküm. Ay. Korktum lan. AK'si varmış sadece. Ya mavi çizgi yaklaştı ya. Bu silahların mermi bulmalıyız. Bir iyi çanta bulmalıyız. Koşuyoruz şimdi arkadaşlar. Lan go go! Mavi çizgi yaklaşıyor. Aslında burası çok iyi pusma alanı. Ben bir pustum. Birinci olmuştum kankimde. Bu arada Adem'le de arkadaşlar Free Fire'ı oynayacaktık, adam oynamadı. Bir dahaki videoyu ikna edeceğim lan bu Adem'e. Şimdi koşuyorum. Bir şuradan kurtulamadım. İlk bu silahı almışım ben bu silahı arkadaşlar. Arkadaşlar. Aman. Aman. Allah'ım. Arkadaşlar ben bir odaya gidip geliyorum demişim. Ama o da iyi zaten ya. Arkadaşlar araba lazım bize sonunda. Arkadaşlar ben gidiyorum bir varıp. Bay bay. Geliyorum. Mobizen doğru durma. Mobizen. Gelmedim ya da olmuyor mobizen doğru durmuyor. Tamam ne oldu, gitmeyelim ya. Mobizen. Durdurup geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar geldim. Bir dakika, yine kapatıp geliyorum. Geldim arkadaşlar şimdi. Arabayı sürüyorum. Dur ya. Mobizen bir doğru dursa. Şimdi araba buldum. Birkaç adam öldürdüm maalesef. Ölmeyeceğim. Ölmemek için. Kaç kilimiz var? Bakmadım ya. Kaç kil var lan? 4. 4 leş. 24 adam vurmuşum. Oha, iyi 24 adam vurduk arkadaşlar. Aha adam var adam. Bunu ezebiliriz. Bunu ezmeyelim, arkadaş olalım. Arkadaş olmayacağım ben kardeş. Ben hiçbir şey arkadaş olmam. Bir kere burada arkadaş oldum, beni öldürdü işte. Sen öldürmezsin değil mi kardeş? Al öl. Öldün mü sen? Sen öldün mü kardeş? Herkes ezip geçiyorum. Oba! Öldü. Sıra bunda. Ölecek kişi bu. Şimdi o şu adamı ezebilirsem. Mavi çizginin içinde kaldım ya. Hızlıca sürebilirsin işte. Şunu ezebilirsen bu son mu adam? Oha, 19 adam kalmış. 18. 8 adam vurmuşum şimdi ben. 8 adam. 18 kişi kaldı. 18 kişi kaldı. 17 kişi kalmış. Toplam. Bayağı kişi var o zaman. Bunları arabamızdan izleriz. Bakın şimdi arkadaşlar 17 kişi kalacak. Ay şimdi 16 kişi kaldı. 16 16 15 10 oldu. 10 kilimiz var. 15 kişi oldu. 15 kişi öldürdüm. 15 diyorum ya. 15 adam var. Bunda vurursak 14. Hadi. Vur. Birinci oluyoruz yavaş yavaş. Arkadaşlar oyunda ben hiç kimseye acımıyorum bu arada. Bir kere birisini acıdım. Acıdım. Bu o da beni öldürdü acıdığım için. Şunu da bir öldürebilirsem. Ha, bu az daha çok adam varmış ha. Silahtan sıkma bana artık. Hiç silah sıkmadan adam arabadan izleyeceğim arkadaşlar. Kaçıyor ya, kaçtı. Anam geldi geldi, adam geldi.
Ezdim. Onlar çok iyi kask var, almıyorum. Çünkü ben şoförüm, şoför. 11 kişi kalmış. Araba patladı arkadaşlar. Arıza yaptı araba. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Öldük ya. Adam bot çünkü bot. Mo ma moho. Ha moha. Arkadaşlar bir video son game kabul abone olmayı unutmayın. Bir de tuşlara basmayı unutmayın. Bay bay.